Ve yeni haftaya başlarken bir de yorum alalım. Karşımızda Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş var. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi haftalar, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Teşekkürler. Şimdi öncelikle isterseniz bu haftaya geçmeden önce, yani bu haftanın hem içeride hem de dışarıdaki risk iştahını biraz değerlendirmeden önce geçen haftayı isterseniz biraz özetleyelim. Aslında geçen hafta ne oldu? Yani e, arda arda işte Perşembe günü özellikle iki kez e, devre kesici e, işleme konuldu. E, sert bir satışla günü kapattı. yüzde yedinin üzerine bir satışla günü kapattı. Sonra Cuma nasıl seyreder borsa diye baktığımızda da çok hızlı toparlanma vardı. yüzde beşin üzerine çıktı. Sonrasında ise gün sonunda ise yüzde dört seviyelerinde günü kapattı. Yani bu bize ne anlattı aslında? Neden yüzde yedilik bir düşüş yaşandı? Devre kesiciler neden e, uygulamaya geçirildi? E, ve ertesi gün yaşanan o e, risk iştahındaki artışı ya da alım tarafındaki bu güçlü duruşu siz neye bağlıyorsunuz?
Şimdi öncelikle bizim e, borsamızda tabii e, yani yerli yatırımcı ağırlıklı diyoruz ama e, kanımca kredili işlemler, e, gün içi işlem limitleri e, bunlar da gayet yüksek seyrediyor.
Hı hı.
Çünkü e, getiri tarafı da borsada yüksek olduğu için e, burada hem e, pozisyon alırken bu limitler kullanılıyor. Hem de aslında bizim tahta dediğimiz eski tabirle veya işte alım satım aralıklarında e, çeşitli emirler yazılı olabiliyor. Ama <clears throat> özellikle Perşembe günü tahmin ediyorum beş bin beş yüz seviyesi e, ki salı gününden başlayan bir böyle borsada geri çekilme vardı yeni yılla birlikte. E, salı günü sonra çarşamba günü devam etti ve perşembe günü beş bin beş yüz seviyesi aşağı doğru kırılınca e, bir kısım aslında robotik işlemlerin de içinde olduğu bu bahsettiğim kademelerdeki alışların e, giderek azaldığını gördük ve buradan bir sert satışla e, aşağı doğru beş bin üç yüz destek seviyesine geldi ki burası da önemli bir destek seviyesiydi. E, çok kısa süre önce de yine altına geldikten sonra toparlayıp üstüne geçmiştik. Yani e, satışlar Borsa İstanbul'a geldiği zaman hem emir iptalleri hem de o kademedeki alışların çekilmesiyle bir boşluklar oluşuyor. Ve neredeyse çok işlem olmadan işte on kademe, on beş kademe, yirmi kademe gibi yani yüzde belki iki, iki buçuğa varan aşağı doğru hareketlerde e, çok da böyle oturmuş bir piyasada o işlemler gerçekleşmiyor. İlk devre kesici geldikten sonra özellikle beş bin üç yüz seviyesinin altında bir kalıcılık olduğunu da gören piyasa, bu ilk başta bahsettiğim işte kredili gün içi işlem limitleriyle yapılan e, işlemlerin de bir panik havası oluşuyor. Ve dolayısıyla hemen e, açılır açılmaz Borsa İstanbul burada satışların devam ettiğini gördük. Ve zaten ikinci e, devre kesicide de ve sonrasında hani seans kapanışına kadar işlemler e, çok az gerçekleşebildi. Yani son bir saat içinde neredeyse. E, dolayısıyla bir, bir nebze e, aşağıdaki o desteğin ortadan kalkması ve panik satışlarıyla gelen bir e, satış dalgasını Borsa İstanbul'da gördük. Yani sonra niye toparladık? Aslına bakarsanız Cuma sabahı da e, piyasa biraz tedirgin açtı ve beş bin seviyesinin altına geldi. Bu bahsettiğim e, tahmin ediyorum e, biraz e, oransal olarak da riskli olan hesaplarda mecburi yapılan satışların da Cuma'ya denk gelmesi, e, çarşamba ve perşembeden sonra o beş bin seviyesinin altının test edilmesini bize gösterdi. Ama sonrasında hem e, kısmen yurt dışı piyasaların toparlaması hem de e, şöyle baktığımızda e, yani ekonomide değişen bir şey yok, kurda bir agresiflik yok, faizlerde bir değişme yok. Efendime söyleyeyim birkaç işte söylenti seçimle ilgili vesaire belki çarşambadan perşembeye geçişte bağlandı ama e, piyasa tabii bunları da çok e, realistik olarak bakınca e, bunun da kısa vadeli bir risk olmadığını gördü. Gelinen seviyeler tahmin ediyorum çok e, neredeyse beş yüz altı yüz puan, yani marj olarak baktığınızda uygun aralıklara gelince hisse fiyatları e, buradan bir toparlama gerçekleşti. Tabiri caizse yani satıcı kalmadı. Bu sefer alttan gelen alışlarla aynı biraz önce anlattığım gibi kademelerin biraz daha e, boş kaldığı dönemde bu sefer aynı şekilde yukarı doğru bir hareket oldu. Yani borsamızda e, bazen alışlarla satışların e, sağlıklı karşılaşamadığı, kademelerin boşaldığı durumlar oluyor. E, burada da biz çok sert aşağı ve yukarı yönlü e, hareketler görebiliyoruz. Ama teknik olarak beş bin üç yüzün üstünde Cuma günü kapamamız, Ee, ki özellikle Cuma günkü tarım dışı istihdam verisi sonrası yani özellikle yurt dışı borsalarda da bir iyileşme vardı.
Hı.
Bugün de öyle başlıyor.
Evet.
Ee, tekrar yola beş bin üç yüzden devam edecek bir endeks görüntüsü veriyor şu an için.
Bu bize biraz da Tonguç Bey, yani e, ara ara gelebilecek olan düzeltmelerin bir panik satışına yol açıp yol açmayacağını çok merak ediyorduk. Böyle bir endişe vardı aslında. Bunun biraz e, testini mi vermiş oldu aslında borsa geçtiğimiz hafta? Yani yüzde yedilik satışın ardından bunun devamını görmemiş olmamız, yüzde yedilik e, düşüşün aslında bir alım fırsatı olarak değerlendirilmiş olması yatırımcılar açısından da aslında bize o panik satışlarının da kolay kolay görülmeyeceğini, yani büyük ölçekli satışların görülmeyeceğini mi bize anlatıyor?
Ee, aslında tabii yüzde yedi gibi bir düşüş e, yüksek bir oran. Yani borsada e, hani biz birkaç kez de böyle sert düşüşler yaşadık ama yani çarşamba, perşembe günü özellikle çok özel bir haber akışı olmadan Ne bileyim bir gerekçeli şu oldu da e, borsa yüzde yedi düştü diyemediğimiz bir gün yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
E, ama yatırımcı sayısı e, üç milyon dokuz yüze yaklaştı. Yani burada her gün söylüyoruz işte üç buçuk milyon, üç buçuk milyon üzerinde.
Hı hı.
E, galiba yanılmıyorsam en son altı Ocak'ta üç milyon sekiz yüz doksan bin. E, halka arzlar devam ediyor Borsa İstanbul'da.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra hacim e, yüksek kalmaya devam ediyor. E, yerli yatırımcı e, bir alternatif pazar arayışından ziyade hani Borsa İstanbul'da fırsatları değerlendirmeye devam ediyor. Bir e, örnek teşkil etti mi bizim için ya da bir e, acaba mı sorusu yarattı mı? Yani şunu anladık bir kez daha ki borsada her zaman bir fırsat e, oluşabilir.
Hı hı.
Borsada trendleri yani yönü e, orta vade hep diyoruz ya, kısa, orta ve uzun vadeli takip etmek lazım.
Hı hı.
Günlük, haftalık bazı düzeltmeler olabilir ama burada ana yönün değiştiğine yönelik bir e, görüş, bir beklenti hem ekonomik açıdan e, borsa açısından gelmesi lazım hem de yatırımcıların e, psikolojisi açısından hani buradan bir kaçış e, devamı söz konusu e, olması gerekiyor. O kaçışı biz görmedik. Yani açık söyleyeyim, hatta dediğim gibi yatırımcı sayısı da artıyor.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun e, borsada şunu da unutmamak gerekiyor. Bir yükseliş trendi, bir yükseliş yönü devamlılığı olduğu gibi e, düşüş devamlılığı da olabilir ve bunun için hala bir e, beş bin üç yüz altı mı üstü mü e, buna karar vermesi gerekiyor borsanın. Ve aynı zamanda sadece bir günle sınırlı değil. Yani bu trend dediğimiz, yani yön dediğimiz ve yönün devamı dediğimiz olay aslında e, belli satış dalgalarının devam etmesi ve yükseldikçe de belli seviyelerin geçilememesi, zorlanması.
Hı hı.
Nasıl ki aynı aşağıdan yukarı doğru bir borsa dönüşü olduysa e, bunu görmemiz gerekiyor. Bu şu an için gerçekleşmemiş gibi duruyor.
Evet.
Şimdi bu hafta e, tabii Amerika'da enflasyon verisi var Perşembe günü. Biraz daha sakin bir hafta. E, bugün kabine toplantısı sonrası yurt içinde e, açıklamaları tekrar takip edeceğiz. Ama şunu söyleyebilirim, borsa geçen yılda söyledik. Belki e, geçen yıla kadar e, gösterdiği performansı sergileyemeyebilir. Çünkü çok yüksek bir performanstı. Ama yatırımcı ilgisinin devam edeceği bir pazar olmaya e, sürdürecek bu anlamda. Biz bunu net bir şekilde geçen hafta gördük.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi yani bu haftaya gelecek olursak hem içeride hem de dışarıdaki risk iştahını nasıl görüyorsunuz?
E, şimdi bir kere haftaya e, hem içeride biliyorsunuz hafta sonu Merkez Bankası'nın liralaşma ile ilgili bir e, bankaların elinde tuttuğu T L mevduat e, payları üzerinde bir artışla başladı.
Hı hı.
E, yani bu geçen seneden kalan o liralaşma isteğinin devam ettiğini gösteriyor. Burada menkul kıymet alımlarının hızlanacağını görüyoruz ki iki yıllık tahvil en son baktığımda dokuz puanlık politika faizinde altındaydı.
Hı hı.
sekiz nokta elli iki civarındaydı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Merkez Bankası bu gidişatı destekleyecek gibi gözüküyor. Çin bugün yine sınırları aştı diye bir haber vardı. Yani bütün tartışılan o salgın durumuyla ilgili bir rahatlama gelmiş gibi duruyor orada. Ee, özellikle Cuma günkü tarım dışı istihdam verisi sonrası Amerikan on yıllıkları tahvil faizlerinde üç elli altı üç elli beş seviyesine kadar geri çekildi. Nereden baksanız bir yirmi yirmi beş puanlık geri çekilme. Yani burada en azından hem içeride hem dışarıda biraz daha rahat, bugün de veri akışı biraz sınırlı ve risk iştahının yüksek olduğu bir haftaya başlıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi haftanın herhalde en önemli verisi küresel anlamda yüzde altı nokta yediye düşmesi beklenen Amerika'daki enflasyon verisi olacaktır. Onun haricinde hafta içerisinde gelecek haber akışı belki bilmiyorum, yani Uzak Doğu'dan işte Rusya, Ukrayna ile ilgili veya Avrupa'nın resesyon endişeleriyle ilgili olabilir. Onun haricinde geçen haftaya göre daha rahat bir haftaya, daha risk iştahının yüksek olduğu bir haftaya başladığımızı söyleyebilirim.
Hı hı. Altında sert bir yükseliş görüyoruz. Altın onsunda bin sekiz yüz yetmiş yedi dolar seviyesine kadar yükselmiş durumda. Burada ne etkili oldu?
Biraz önce söylediğim gibi aslında tabii hem tahvil faizleri Amerika'da aşağı geliyor, hem dolar e, küresel çapta bir değer kaybı yaşadı.
Hı hı.
Yani dolar endeksinin gerilediğini gördük.
Hı hı.
E, bu arada merkez bankalarının e, belki son bir ay içerisinde altına olan e, talebinin arttığına yönelik raporlar geliyor. E, ve şeyi de görüyoruz, yani özellikle ons altında geri çekilmelerin e, çok kalıcı olmadığı, sınırlı olduğu ve bin altı yüzden başlayan trendinde e, aslında bin sekiz yüz seksen dolara kadar hani bugün baktığımızda devam etmesi. E, burada yani her piyasa için geçerlidir. Tabii ki karşı ürünler, işte dolar ve faizler tahvil tarafında aşağı doğru gittikçe ons altında bir yükseliş devamı söz konusu olacaktır.
Hı hı.
Zaten geçen yılda hani doların küresel anlamda biraz daha zayıf kalabileceğini bu yıl için konuşuyorduk. Bu altını tetiklemeye devam edebilir. Ayrıca fiziksel alımların ya da fonlardaki henüz çok net birikmeleri görmüyorum ben yurt dışındaki büyük fonlarda.
Hı hı.
Orada da bir pozisyon artışı söz konusu olursa yani kısa vadede biraz dolarla tahvile bağlayabiliriz ama uzun vadede geçen yıl hiç prim yapmamış dolar bazlı bir ons altın var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun üstünde bir riskli durumlarda yeniden hani gün yüzüne çıkabilecek, yeniden bir beklenti yaratabilecek bir ons altın var. O açıdan her e, pozitif diyebileceğimiz gelişme ons altını e, biraz daha yukarı doğru taşıyor. E, bu da cuma günkü tahville dolar endeksi oldu. E, ama e, kademeli tabii bir kopuştan ziyade e, dengeli, aşağı gelişler daha sınırlı ama yukarı iştahın artacağı bir e, ons altın beklentimiz devam ediyor.
Hı hı. Peki Çin'deki bu gevşemeyle ilgili bunun hem piyasalara hem de aslında reel sektöre de çok ciddi katkısı olacak hiç şüphesiz. Özellikle de turizm tarafında etkileri olmasını bekliyoruz. Piyasa üzerinde nasıl bir etkisini görmesini beklersiniz?
Ya tabii bu psikolojik açıdan da çok önemli. Hani hep orada bir acaba o sıkıntının Çin ve Çin'in dışında bir yayılım gerçekleştirebileceği bir hep konuşuluyor.
Hı hı.
Aslında hala dünya üzerinde çeşitli e, Covid varyantlarında dolaştığını biliyoruz. Yani hani mevsim olarak da ülkemizde de bir grip şeyi var.
Hı hı.
Böyle bir e, herkeste bir e, kışın o sert geçmemesinin etkisi var ama e, Çin'deki olay biraz daha farklıydı.
Hı hı.
Çok bilinmezi var. E, acaba ne kadar büyük bir risk var o tartışılıyor. Bir de orada üretimi de e, etkileyebilecek ve dünyanın küçülmesine neden olabilecek bir e, resesyon endişesini de tetikleyebilme ihtimali var. Yani sağlık sorunlarının dışında.
Evet.
Şimdi bu biraz da açılmaların e, en azından hem psikolojik olarak demek ki burada bir risk görünmüyor ki çok e, katı gidiyordu Çin bu konuda. E, yani onun için de biraz e, eleştirildiği durumlar da oluyordu. E, bu rahatlamanın da hem dünyadaki o e, işte bir yerden bir yere mal taşımanın, üretimin artmasının, e, tedarik zincirindeki sıkıntıların e, vesaire bunların da giderilmesi konusunda bir psikolojik rahatlaması oldu.
Hı hı.
Bu da özellikle uzak doğu piyasalarına sabah saatlerinde yansıyor. Yani bu e, tabii ki temelinde e, üretimi destekleyen bir durum ama genel olarak bence e, e, piyasa psikolojisinde e, çok net bir şekilde bugün olumlu etkilediğini görüyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz Tonguç Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum.
Sağ olun size de.